Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir part 2 videosuyla hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu part 1'i kimse izlemedi. İzle. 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 Tamam mı? Bak şu anda bir video izliyorsan kanalıma gir. Son bu videoyu attığımda ikinci ya gerideki ikinci videoyu tıkla. Oradaki part bölümü de izle. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi yine süprix açacağım ama bu sefer bir tane değil iki tane aldım. İki tane açacağım. Vallahi bakın. Diğerinde bana çok kötü bir şey çıkmıştı hatırlıyorsunuz. Benim istediklerim kamera şurada ha. Şu bir de Rapunzel arkadaşlar. Yani istediklerim bunlar. İnşallah bunlar çıkar. Ben şuraya oturayım. Merhaba. Şimdi şu an yüzüm gözükmemiştir bu arada. Şimdi birincisini açıyoruz. İnşallah karakter çıkar. Çünkü karakter çıkartmamak için şey yapmışlar. Şunlardan falan koymuşlardır kesin. Allah'ım. Oh. Açtık arkadaşlar. Şimdi açtık. İlk siz bakın her zamanki gibi. Dur çöpleri çekeyim. Çıkarayım. Sonra video kötü gözüküyor. Gözüküyor, hala gözüküyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Hemen bakıyoruz. Bu ne ya? Ben size demedim mi arkadaşlar? Hep böyle şeyler çıkartıyorlar. Bak. Şurada dur şunları çek sonra video kötü gözüküyor. Şunlardan ille de bunlardan çıkartıyorlar. Ne bileyim şundan mesela. Şundan. Bana diğerki videomda bu çıkmıştı. Şuradaki yıldız. Yani <clears throat> kötü abi. Çok kötü yapıyorsunuz. Neyse. Birinci ürünümüzü açalım. Bir şey diyeceğim. Mikili bir şey var. Herhalde bunun koleksiyonundan bir şey mi? Evet. Açtık. Şimdi ben bunu takayım hemen. Gir. Ya! Girsene gıcık şey. Vallahi terlik geliyor ha. Peki.
Bu arada arkadaşlar ben PKXD videosu çekeceğim. Atıyorum atıyorum. YouTube'a herhalde gelmiyor. Çünkü sürekli sıfır izlenme alıyor. Evet. Birinci ürünümüz buydu. Şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Gözüksün. <laughs> Açalım. Oha, bu aralar çok hızlı açmaya başladım. Evet. Direkt açıldı. Çöpleri alalım. Evet. Yine ilk olarak siz bakıyorsunuz. Vallahi bakmıyorum. Ne çıktı? Ne çıktı? Şöyle midir? Bilmiyorum. Bakıyoruz. Ya aynısı çıktı. Arkadaşlar aynısı çıktı ya. Şaka mı bu? Almayacağım mı? <laughs> Alacağım alacağım. Yine aynı çıktı ya. Bunu başka birisine hediye edeyim. İnşallah yüzüm gözükmüyordur. Arkadaşlar bu arada benim bu aralar şeyim düştü. Ay düştü diyorum. Hiç artmıyor. Abonem 88'de bir ay oldu hala artmıyor ya. O kadar çekilişe falan katıldım hiç artmıyor. Şimdi ya girsene, diğerinde nasıl girdin? Ha. Yine çok kötü bir şekilde başlangıcı kapatıyoruz arkadaşlar. Çok kötü bir şekilde kapatıyoruz. Ay. Çok kötü şeyler çıktı arkadaşlar. Öptüm. Bay bay.